Merhaba arkadaşlar, bugün size Goley'de bedava futbolcu almanızı göstereceğim. Ender kart alımını. Linkini ben atarım sayfanın, web sayfasının linkini. Siz altta girer yaparsınız. Şimdi dikkatlice beni izleyeceksiniz. Zaten direkt burada neydi yazar kullanımı. Zeder Haçkender yazan yere tıklayın ya diyor. Yani şurada. Şuraya tıklayacaksınız. Şurada da başlık yazan yere istediğiniz futbolcunun adını yazacaksınız. Bu kolay zaten. Altındaki yere levelinizi, mesaj yere de kullanıcı adı şifrenizi yazacaksınız. Haçkender diyelim. Bak isminiz yazan yeri boş bırakacaksınız. Buraya dikkat edin. Gidip yazmayın buraya. Başlık. Başlığa mesela Messi yazalım. Messi. Level 15 benim. Tabi siz kendi levelinizi yazacaksınız. Yani. Şimdi buraya da kullanıcı adı diyor. Tamam. Şifreyi yazacağım. O yüzden videoyu şimdi durduracağım. Evet, mesajı yolladım. Eğer yazdıktan sonra kullanıcı adı şifrenizi mesaj yollaya tıklayacaksınız. Mesajınız yollandı diyecek. Ama şey neydi bu? Goleyi açtıktan sonra bu siteye girin. Ben goleyi yüklemediğim için ben goleyi açmadım. Yani %100 gelmeyecek. Bir dakika arkadaşlar. %100 gelmeyecek. Onun için hoşça kalın. Adios amigos.